Birinci soruda birbirine dik olan iki tane doğru A noktasında kesişmektedir diyor. Buna göre C kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar öncelikle doğrunun eğimine baktığımızda 5 bölü 4'e eşit. Dik kesiştiklerinden dolayı bu doğrunun eğimi de eksi b bölü a eksi 4 bölü 5'e eşit olmalı. Buradan da 4a 5b'ye eşit geliyor. İkincisi bu denklemi şöyle yazalım. A'ya eşittir eksi bx ve A noktasında kesiştiklerine göre bu noktanın denklemi sağlaması gerekli. Yani y yerine 4 koyacağız. 4a olacak. X yerine de a koyacağız. Eksi ab'ye eşit olacak. Buradan da b'nin değeri eksi 4 geliyor. Gelelim şimdi burada yerine koyalım. 4a eksi 20 oldu. A da arkadaşlar eksi 5 geldi. Yani kesim noktasının koordinatları eksi 5'e 4'müş. O halde arkadaşlar birinci denklemde de yerine koyalım. Sağlaması gerekli. Y yerine 4 koyduk. X yerine eksi 5 artı C dedik. Yani istemiş olduğu C 41 oluyor. Doğru cevap da A şıkkı geliyor. İkinci soruda ne diyor arkadaşlar? A noktasından geçen D doğrusu y eksi 3x doğrusuyla yx doğrusu üzerindeki B noktasında kesişmektedir. Bu iki doğrunun her ikisi de orijinden geçen doğru. Yani bakın şu y eşittir eksi 3x olsun. Sonra bu da yx doğrusu, birinci açıortay doğrusu. Üzerinde belirtiyorum. Bu da y eşittir eksi 3x doğrusu. Bunlar B noktasında kesişiyorlar. Kesim noktası zaten orijin oluyor. Dolayısıyla burası B noktası olacak. Sonra ne diyor? Y eksi 3x doğrusu üzerinde bir C noktası. Mesela şurada olsun C noktası. Ve yx doğrusu üzerinde de bir D noktası. O da burada olsun arkadaşlar D noktası. İşte bu noktalar alınarak oluşturulan BCD üçgeninde CD kenarının orta noktası A olduğuna göre CD kaç birimdir diyor. Yani şu CD'yi birleştirdik ve bu CD'nin orta noktası A olacak. Şu uzunluklar birbirine eşit. A noktasının koordinatları da 2'ye 4 olarak veriliyor. İşte bizden de şu CD uzunluğunu istiyor. Peki şimdi arkadaşlar bakın C noktası y eksi 3x doğrusu üzerinde olduğuna göre koordinatları A'ya eksi 3A olsun diyorum. Sonra D noktasının koordinatları da B'ye B olsun. Yx doğrusu üzerinde açıortay doğrusu demiştik. 45 45 diye ayrılıyordu. Şimdi gelelim orta noktaya. Apsisleri topla 2'ye böl diyorum. A artı B bölü 2 2'ye eşit olacak. A artı B de 4'e eşit olur. Ordinatlara gelelim. Eksi 3A artı B bölü 2 4'e eşit olacak. O halde bu da 8'e eşit olur. Buradan da arkadaşlar taraf tarafa çıkartalım. Birinciyi ben eksiyle çarpıyorum. B'ler birbirini götürdü.
Eksi 4A 4'e eşit. A da buradan eksi 1 geldi. Bu durumda arkadaşlar B'nin değeri de 5 oluyor. Ve gelelim yerine yerleştirelim. C noktasının koordinatları eksi 1'e 3 olur. D noktasının koordinatları da 5'e 5 olur. Bizden CD arasındaki uzaklığı istemişti. Apsisler farkı 6, 6'nın karesi 36, ordinatlar farkı 2, 2'nin karesi 4 dediğimizde CD uzunluğu 2 kök 10'a eşit geliyor. Doğru cevap da C şıkkı oluyor. Üçüncü soruda da arkadaşlar verdiklerini bir koordinat düzlemine gösterelim. Şimdi bir x artı y 10 doğrusu var. Yani x'i de y'yi de 10'da kesiyor. O halde şöyle hemen bakın 45 45 ve şu nokta A noktası 10'da kesiyor. Bu noktada B noktası, o da 10'da kesiyor. Dolayısıyla bu ikizkenar dik üçgen 45 45 90 üçgeni. Sonra ne diyor? Y mx doğrusunu C noktasında, Y nx doğrusunu D noktasında kesmekte. OBC üçgenin alanı OAD üçgenin alanına eşit olduğuna göre MN çarpımı kaçtır diye soruyor. O zaman arkadaşlar şöyle bakın, Y MX doğrusunu çizdik. Bu da Y NX doğrusu olsun. Üzerinde de gösterelim. Bu da Y NX doğrusuydu. MX doğrusu C noktasında kesiyordu. NX doğrusu da D noktasında kesiyordu. Başlangıç noktamız da O noktası. Şimdi bakın OBC üçgenin alanı OAD üçgenin alanı dediği için YMX'i ve YNX'i buna göre çizdik. Birini C'de, diğerini de D'de kesiyor ve şu üçgenlerin alanlarının birbirine eşit olduğunu söylüyor. Zaten arkadaşlar bunların tabanları birbirine eşit. O halde yüksekliklerinin de birbirine eşit olması gerekli. Her ikisinde yüksekliğini çiziyorum ki burada ikizkenar dik üçgenler oluşuyor. Şimdi arkadaşlar şu yüksekliği Y ile gösterelim. Bakın burası da Y kadar oluyor. Tamamı 10 olduğu için buraya da 10 eksi Y kalıyor. Ne demiştik? Yüksekliklerin de birbirine eşit olması gerekli. Ve burası Y olunca dolayısıyla burası da Y oluyor. Yine buraya da aynı şekilde 10 eksi Y kalıyor. Şimdi eğimlere gelelim. Arkadaşlar bu açıya alfa dersem karşı bölü komşudan eğim de Y bölü 10 eksi Y'ye eşit gelir. Diğer doğrunun eğimine bakalım. Arkadaşlar bu açıya beta dersem. Şimdi dikkat bakın sorunun kritik noktası da burası zaten. Şuradaki Z'yi görmeniz gerekli. Üzerinden siyahla geçiyorum. Arkadaşlar bakın bu açıda beta olduğuna göre. Dolayısıyla burada da eğimin değeri karşı bölü komşudan 10 eksi y'nin y'ye oranı olacak. Bunlar birbirlerinin tersi çıktı arkadaşlar. Zaten bizden eğimler çarpımını istiyordu. O halde 1'e eşit gelir. Yani doğru cevap da A şıkkı olur. Bir koordinat düzleminin birinci bölgesinde bulunan bir karenin bir köşesi y ekseni üzerinde, bir köşesi A noktasında, diğer iki köşesi de yx doğrusu üzerindedir. Buna göre OA doğrusunun denklemi hangisi olur diye soruyor.
Arkadaşlar şimdi önce bir şu YX doğrusunu çizelim. Kareyi de şöyle gösterelim. Şimdi bir köşesi YX'in üzerinde olacak. Tamam. İki köşesi YX doğrusu üzerinde olacak. O halde bu köşede ne kaldı arkadaşlar? A kaldı. Güzel. Bu şekilde yerleştirdik. Şurası da orijin noktası. Bizden de arkadaşlar OA doğrusunun denklemini istiyor. Peki şimdi YX doğrusu birinci açıortay doğrusu 45-45 diye ayırıyordu ve karenin açısının 90 derece olduğunu gösterelim. İkizkenar dik üçgen. Tabii ki A noktasının apsisini çizdiğimiz anda iki tane dik üçgen. Yine bu da arkadaşlar 45-45 90 üçgeni. Şimdi bundan sonra şöyle yapalım. Arkadaşlar burada sayısal değer verebilirsiniz karenin kenarına. Yani 1 gibi, 2 gibi vesaire ya da A diyebilirsiniz. Örneğin 90'ın karşısı A olursa, hatta biz buna 2A diyelim. 90'ın karşısı 2A olursa dik kenarlar A kök 2'ye A kök 2 olur. Sonra yine devam ettik. Burada da arkadaşlar ikiz olan kenarlar 2A'ya 2A olduğunda hipotenüs 2A kök 2'ye eşit olacak. Olay bitti zaten. Çünkü A noktasının apsisi A kök 2 iken ordinatı da 3A kök 2'ye eşit oldu. Ve orijinden geçen doğruların eğimini bulurken ne yapıyorduk? Y'sini x'ine oranlıyorduk. Dolayısıyla OA'nın eğimi 3'e eşit gelir. Orijinden geçen doğru mx doğrusu. Eğimi de yerine koyduğumuzda y eşittir 3x olur. Doğru cevap da C şıkkı gelir. Beşinci soruya geldik arkadaşlar. Yine bu da bakın bir çizim sorusu. Y6, Y12 doğruları var. Koordinat eksenlerini bir çizelim o halde. Y6 doğrusu, sonra Y12 doğrusu, 3Y 2x doğrusu. Yani Y 2x bölü 3 doğrusu. Diğeri de 3 bölü 2x doğrusu. Şimdi her birinin üzerinde bir gösterelim. Bu Y6 idi. Y12, sonra Y 2 bölü 3x. Bu da Y 3 bölü 2x ve ne diyor? 3Y 2x doğrusunu A ve B noktasında. Şu nokta A noktası, bu noktada B noktası. Diğeri de C ve D noktasında kesmektedir. Sonra bir de YK doğrusu ABDC dörtgenin alanını eşit alanlı iki bölgeye ayırdığına göre K sayısının değeri kaçtır diyor. Evet arkadaşlar, şu harflendirmeleri düzgün yapmak lazım. Bakın söylediği ABDC dörtgeni. Bu dörtgeni de YK doğrusu eşit alanlı iki tane bölgeye ayırıyormuş. Noktaların bir apsislerine bakalım. Arkadaşlar A noktası hem Y6 hem de Y2 bölü 3x doğrusu üzerinde. Yani bakın burada Y yerine 6 koyduğunuzda ne oluyor? X'i 9 geliyor A noktasının. C noktası da yine bakın burada Y'ye 6 verdiğinizde o da 4'e eşit geliyor. Yani arkadaşlar şu uzunluk 9 eksi 4'ten 5'e eşit gelir.
Bakın şu üzerinden geçmiş olduğumuz üçgenin biz alanını bulabiliriz. 6 birime eşit yüksekliği. O halde alanı da taban çarpı yükseklik bölü 2'den 15'e eşit gelir. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın şu nokta K noktası, bu noktada 12 noktası. Burada neyi görüyoruz şu anda? Şu uzunluklar birbirine eşit oluyor. 6'ya 6. Arkadaşlar yan tarafta göstereyim daha net olması açısından. Bakın söylediğimiz şey şu uzunluklar birbirine eşit, 6'ya 6 dedik ve bu alanı biz 15 bulduk. Benzerlik arkadaşlar 1'e 2 dediğimizde alanlar oranı 1'e 4. Yani bu üçgenin alanı A olduğunda toplamının 4 olması için şu aradaki bölgeye de 3A geliyor. Yani bu durumda bu dörtgensel bölgenin alanı 45'e eşit oluyor. Tamam mı burası? Burada da üzerinde gösteriyorum. Arkadaşlar 45 olan alan şu üzerinden geçmiş olduğum dörtgensel bölge. Ve soruda ne diyordu? Bu dörtgensel bölgenin alanını YK doğrusu eşit iki tane alana ayırıyor diyordu. Yani 45'i eşit iki alana böldüğünde 45 bölü 2, 45 bölü 2 olur mu? Olur. Arkadaşlar içini taramış olduğum üçgene bakın. Yine benzerlik kullanacağız. 6'ya K oluyor bakın benzerlik. Alanlardan gidelim arkadaşlar. Alanların oranı benzerlik oranının karesine eşitti. O halde 36'nın K kareye oranı diyeceğiz. Alanlar da 15'in 15 artı 45 bölü 2'ye oranı. İşleme devam ettiğimizde bakın aşağısı ne oluyor? 30, 45, 75, 75 bölü 2 oluyor. 2 de yukarıya çıkıyor. 30 bölü 75 geliyor. 30 ile 5 6, 75 ile 5 15 olur. 6 ile de 36 6 oldu. Arkadaşlar 6 çarpı 15'ten K karenin değeri de 90'a eşit gelir. K da arkadaşlar buradan 3 kök 10 gelir. Soru da biter. Doğru cevap da C şıkkı olur. 6. soru için arkadaşlar öncesinde ben çizmeye çalıştım söylediklerini eksene geçirdim. Şimdi soruda şöyle söylüyor. Orijinden geçen bir D doğrusu var. Eksenlere birinci bölgede teğet olan çemberi simetrik iki parça ayırmaktadır. Eksenlere teğet olan çember şu çember arkadaşlar. Her iki eksene de teğet. İşte bu çemberi D doğrusu simetrik iki parça ayırıyor. O halde arkadaşlar bu doğrunun YX doğrusu olması gerekli çemberi eş iki parçaya bölebilmesi için. Neyse sonra devam edelim. Bakın ne diyor? Merkezi K'ya 5 ve yarıçapı ilk çemberin yarıçapından büyük başka bir çemberse hem D doğrusu hem x eksenine hem de birinci bölgede eksenleri teğet olan çembere teğettir. Tamam, bunu da gösterdik. Buna göre aşağıdaki noktalardan hangisi bu çemberleri merkezlerini birleştiren doğru parçası üzerindeki bir noktanın apsisi olamaz diye soruyor. Arkadaşlar açı kenar bağıntılarıyla birleştirilmiş bir soru bu. Şimdi o zaman arkadaşlar şu YX doğrusunu bir çizelim bakın.
Büyük çemberde bu D doğrusuna teğet olacaktı. Ve ne demiştik? YX doğrusu olması gerekli. Birinci açıortay doğrusu 45-45 diye ayıracak ve simetrik iki parçaya bölecek. Tamam. Bundan sonraki işlemlerimiz benzer işlemler yapmış olduğumuz arkadaşlar. Yine merkezden teğete dik indiriyoruz. Bu çemberin yarıçapı arkadaşlar A kadar olsun. Apsis ve ordinat da zaten A kadar oluyor. Diğer çember için de yine merkezden teğete dikine indirdik. Bunun yarıçapı da arkadaşlar veriyor zaten bakın ordinat kadar 5 birime eşit. K'ya 5 olarak vermiş. Tamam. Sonrasında da yine YX doğrusuna teğet olduğuna göre buraya da bir dik indirdik. Bu da 5 birim kadar ve tabii ki çemberlerin merkezlerini kesinlikle birleştiriyoruz. Yine şu uzunluk 5 birim ve bu uzunluk A kadar. Bakın arkadaşlar söylemiş olduğu şey şu merkezleri birleştiren doğru parçasının üzerindeki bir nokta ile ilgili. Hangisi apsisi olamaz diye soruyor. Şu anda şöyle bir baktığımızda bu dik üçgende şunu kesinlikle görebiliyoruz. A artı 5 5'ten büyüktür. Çünkü dik üçgende hipotenüs daima dik kenarlardan nedir? Büyüktür. Ama bunu biraz daha netleştirmemiz gerekli. Bunun için de arkadaşlar merkezden x eksene bir paralel çektik. Zaten yx doğrusunun olmasının sebeplerinden bir tanesi de bu. Bakın şimdi şu açıda yöndeşlikten dolayı ne olacak? 45 derece eşit olacak. Bu durumda şurada bir ikizkenar dik üçgen oluşuyor. Kenarlarda 5'e 5 ve hipotenüs 5 kök 2. Şimdi soru bitti sayılır artık. Arkadaşlar bakın şu içini taramış olduğum üçgen geniş açılı üçgen ve bu uzunluk yani merkezleri birleştiren doğru parçası kesinlikle 5 kök 2'den nedir? Büyüktür. O halde şöyle yazalım. A artı 5, 5 kök 2'den büyük. 5 kök 2 karesini aldığınızda 50 yapar ki tam sayı olarak da 5 kök 2 7'den büyük bir sayı arkadaşlar. Tamam. Şimdi bu eşitsizlikte her taraftan 5'i çıkartalım. A büyüktür 5 kök 2 eksi 5 ve 7'den de 5 çıktığı zaman 2 kaldı. Gördüğünüz gibi olay bitti bakın. A arkadaşlar kesinlikle nedir? 2'den büyüktür. Dolayısıyla şıklarda verilen E şıkkı yani 2 olamaz diyoruz. Başta söylediğim gibi açı kenar bağıntılarıyla birleştirilmiş bir analitik sorusu arkadaşlar. Burada sorunun çözümünde bu şekilde bir yorum getirmemiz gerekli. Çünkü A artı 5 zaten 5'ten büyük olan bir sayıydı. Biraz daha aralığı daraltma adına ne yaptık? Merkezden x eksene paralel çekerek oluşturduğumuz dik üçgende hipotenüs 5 kök 2 olduğu için diğer geniş açılı üçgende de A artı 5, 5 kök 2'den kesinlikle büyüktür dedik. 7. soruda arkadaşlar istemiş olduğum m sayısı bakın 0 ile 1 arasında değer alıyormuş. Önemli. O zaman 1 bölü m de 1'den büyük bir değer almalı. Burası tamam. Şimdi arkadaşlar o zaman düzleme geçirelim bir. Yx bölü m doğrusu. Bu da y mx doğrusu.
Üzerinde de belirtelim y x bölü m doğrusu ve y eşittir mx doğrusu. X artı y m artı 1 doğrusu. Onu da üzerinde belirtiyorum. X artı y m artı 1 doğrusu. Bu da arkadaşlar zaten 45 45 eğimi eksi 1 olan bir doğru. Şimdi arkadaşlar yapacağımız şey kesim noktalarına bakmak. Burada oluşan üçgenin alanını veriyor bize. Yani doğruların kesişimleriyle sınırlamış olduğu üçgenin alanı 15 bölü 32 idi. O zaman ortak çözüm yapalım. Bu nokta için yapıyorum bakın. Yani şu denklemde y yerine mx koyalım. X artı mx m artı 1'e eşit. Buradan da x ortak parantezine aldığımızda m artı 1'ler arkadaşlar gidecek. X de 1'e eşit olacak. X 1'e eşit olduğunda y'nin değeri de m'e eşit olur. Bu tamam. Gelelim diğerine. Burada da yine iki doğrunun kesişim noktası olduğu için bu kez y yerine x bölü m koyacağız. X artı x bölü m eşittir m artı 1. Mx artı x m kare artı m. Buradan da arkadaşlar x'in değeri m'e eşit geliyor ve yerine koyarsanız y'nin değeri de 1 olur. Şimdi gelelim alan meselesine. Bakın bu üçgenin alanı 15 bölü 32 idi. Ve üçgenin köşe koordinatları burası da zaten 0'a 0. Determinant işlemini yapıyoruz arkadaşlar. Daha önce yapmış olduğumuz 0 0'dan başlıyorum arkadaşlar. Sonra m1 ve 1m. Tekrar başa yazdığımızı sona bir kez daha yazıyorduk. Bu işlemi yaparken de çapraz çarpma toplama işlemi yapıyorduk. Hatırlayın 0 oldu, m kare oldu ve 0. Buradan arkadaşlar m kare geldi. Diğer tarafa bakalım 0, 1, 0. Yani m kare eksi 1 bölü 2 vardı. Bunun mutlak değeriydi arkadaşlar. Eşittir 15 bölü 32. 2 ile 32 gitti. 16 oldu. Şimdi bakın buradan m kare eksi 1 bir 15 bölü 16'ya eşit gelir. Bir de m kare eksi 1 eksi 15 bölü 16'ya eşit gelir. O zaman da m kare 1 bölü 16 olur. Yani m'in değeri de arkadaşlar artı eksi 1 bölü 4 ama 1 bölü 4'ü alacağız. Neden? Çünkü ne demişti? M sayısı 0 ile 1 arasında değer alıyor. Onun için arkadaşlar 1 bölü 4'ü alacağız. Diğerine baktığımızda zaten arkadaşlar m karenin değeri 31 bölü 16 olur. Yani birden büyük bir değerdir bu kökünü de aldığınızda. Dolayısıyla istemiş olduğu doğru cevap da 1 bölü 4 olacak. A şıkkı gelecek.
Düzlemde bir çeyrek çember veriliyor. K noktasından geçen doğru eksenleri B ve C noktalarında kesiyor. AC uzunluğu 20 birim. Sonra K noktasının koordinatlar toplamı çeyrek çemberin yarıçapından 4 birim fazla olduğuna göre K'nın koordinatlar toplamını istiyor. Peki arkadaşlar şu K noktasının koordinatlarına bir A'ya B diyelim ve gösterelim. Ordinatını çizdik. Apsisi A kadar, ordinatı B kadar. Sonra çeyrek çemberin yarıçapı. Buna da R diyelim. Yine arkadaşlar bakın bu da R kadar. Aynı zamanda OK uzunluğu da yine R kadar. Dolayısıyla bakın şu aradaki uzunluğa R eksi A kaldı. Zaten AC'nin de 20 birim olduğunu vermişti. Onu da gösterelim. Şimdi arkadaşlar bakın soruya baktığımızda neyi gördük? Şu uzunluklar birbirine paralel olduğuna göre benzerlik var. Yani paralellerin oranı kolların oranı diyeceğiz. Bir de bu arada vermiş olduğu K noktasının koordinatlar toplamı ne diyordu? Çeyrek çemberin yarıçapından 4 fazla diyordu. O zaman arkadaşlar B de buradan R eksi A artı 4'e eşit olur. Şimdi benzerliği uygulayalım. Paralellerin oranı dediğimizde B'nin R'ye oranı olacak ki B yerine de R eksi A artı 4 koyduk. Bölü R dedik. Sonra kolların oranı. O da R eksi A artı 20 bölü R artı 20 eşit. İfadeye dikkat edin. Bakın arkadaşlar buradaki oran da hatta şöyle gösterelim. Bakın mesela bunları A gibi bir sayı demiş olsak yan yana toplama ve çıkartmada oran değişmiyordu biliyorsunuz. O zaman burada da bakın aradaki fark yukarıda 16, aşağıda da 20 oluyor. Ve bu da neye eşit? B bölü R'ye eşit. Sadeleştirdik. 4'e 5 oldu. Yani B için 4K, R için de 5K deriz. Burada üzerinde de gösterelim. Burası 4K olacak. Yarıçapta 5K olduğuna göre demek ki bu uzunluk da 3K'ya eşit olmalı. Yani 3, 4, 5'in katı oluyor bakın. K noktasının koordinatları bu durumda 3K'ya 4K oldu. Toplamı da 7K, yarıçaptan 4 fazlaydı. Yarıçapta 5K olduğuna göre 5K artı 4 dediğimizde 2K 4'ten K da 2'ye eşit gelir. Böyle olunca K noktasının apsisi 6 olur. Ordinatı da 8 olur. Arkadaşlar bunların toplamını istemişti. 14'e eşit gelir. Yani doğru cevap A şıkkı oluyor.